Kerem, bugün sizlerle beraber arkadaşlar skin yapacağız. Hmm. Minecraft videomu izlediyseniz eğer Minecraft videomda skin yapmayı buradan yapmıştım. Yani skin'i burada yapmıştım o. Nasıl bir adımız olsun. Bu arada istediğiniz şeyi dönüştürebiliyorsunuz. Size çok e, ama öyle böyle değil. Hadi buna dönüşelim. Çok güzel değil mi? Şimdi ilk önce ağızla başlayalım. Kocaman bir ağzı olsun bebeğim. Şunları silelim. Tamam. Kel olmasın. Sadece önde saç olsun. Diğer taraflarda olmasın. Hmm, silelim bir şunları. Şimdi kaşını yapacağız. Ciddi diyorum ama Recep İvedik gibi kaşı oldu ha. Şöyle. Çok güzel bir bebek oluyor bu arada. Bebeğimizin ismini yorumlara yazmayı unut. Yorumlar kapalı mıydı ya? Onunla da hiç bakmıyorum ki. Ya çok güzel çiziyorum ama ya. Şöyle. Bunların ikisini dolduruyoruz. Şöyle. Ee, buralara. Tamam. Tekrar. Turuncu alıyoruz. Şöyle. Kolların orasını iyi dolduralım turuncuyla. Yani orası da turuncu olsun ya, yanlışlıkla yaptım. Şu kafasını da turuncu yapalım çocuğun. Arkadaşlar bu skinle oynayacağım ben bu arada. Süs için yapmıyorum yani. Bu skinle oynanacak. Kaşı da ters olmuş ki. Yemin ediyorum var ya, ama böyle skin yok ha. Çok güzel oldu lan. Harbi çok güzel oldu bence ya. Şöyle. Tekrardan turuncu rengimizi alalım. Bunları iyice bir dolduralım. Hop. Altı da yeşil olsun. Mavi yapacaktım da vazgeçtim. Vazgeçtim. Şimdi şu mavi. O güzelmiş lan bu. Şöyle şöyle. Şöyle. Hop hop. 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 Şimdi daha güzel oldu. Üstte de e, hop.
Böyle skin göremezsiniz ya. Var ya, arkasında hiçbir şey yok. Öne bakacaksın. Sadece önden gözükür. Arkası bebiş. Şimdi biraz özel çalışalım. Birazcık açıklığa gidelim. Tamam, çok iyi. Okey. Efsane. Tamam diyelim. Şimdi bu mavimizi şurada şöyle kullanalım. Çok güzel bir maviymiş lan. Tamam. Şimdi var ya, adamın vücudu bembeyaz oldu ha. Şöyle koyalım bunu. Hmm. Şu sarı. Koyduğum şeyleri silip duruyorum ya. Ona sinir oldum. Tak tak tak. Oğlum bunlar niye silinmemiş? İçini de dolduralım böyle. Ana ortasında T oldu. Ha, T'miz bozuldu, hemen onu düzeltiyorum. Tamam. Tekrar sarımızı alıyoruz. Böyle kalan yerleri de sarı yapıyoruz. Her yeri sarı yap ya da ya. Bura hariç, tamam. Arkadaşlar efsane bir skin aldık. Bu skin için devam. Bu skinlerin devamı gelecek. Hatta şöyle biraz şöyle yaptık. Biraz böyle kara kara renkler koyalım bir. Tamam. Tamam. Arkadaşlar skinimiz çok güzel oldu bence. Son efsane bir dokunuş yapıyorum. Bildiğin her rengimiz oldu yani. Bu da olsun. Şimdi skinimizi nereden kaydediyorduk? Arkadaşlar ben skinimi kaydediyorum. Zaten videoyu da bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Bugünkü ikinci videom. Görüşürüz arkadaşlar.